Sevgili dostum, nice büyük aşklar, ufacık sorunların konuşulmaması yüzünden büyüye büyüye bizi ayrılığa itiyor. İlişkilerde erkekler kadar kadınların farkında olmadan yaptığı hataları olabiliyor. Sizlere bu videomda da kadınların bu ayrılıklardaki rolü, hataları nelerdir? Kısaca başlıklar halinde madde madde anlatmaya, sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. 1. Sakın onun annesi rolüne bürünme. Annelik tartışılmaz kutsal bir olgudur. Bugün hangi topluma bakarsanız bakın, annelik kimliğin getirdiği aseksüelite vardır. Ancak bu kimliğinizi yatak odasının kapısına asmanız gerekmektedir. Çünkü eşiniz için siz onun evlenmeden önce aşık olduğu ve arzu duyduğu bir kadınsınız. Bu bakış açısı evliliğinizin en sağlam temelidir. Sizin annelik kimliğiyle sevgili kimliğini birbirine karıştırmanız da bu temele balyozla vurmak gibi olacaktır. Bu nedenle evlilik hayatında önce kadın, sonra anne olmalısınız. Kadınlığınız, dişiliğiniz anneliğin içinde yok olmamalıdır. 2. Orgazm taklidi yapma. Her şeyden önce bilmeniz gerekir ki her cinsel ilişkinin sonunda orgazm olmak zorunda değilsiniz. Bu hurafeyi lütfen bir kenara bırakın. Üstüne üstlük orgazm taklidi yapmak erkeklerin tamamı tarafından reddedilen ve asla istenmeyen bir tutumdur. Kadınlar böyle yaparak erkeğin kendisine olan saygısını kaybetmesini engelleyerek ona iyilik yaptığını düşünür. Belki eşiniz o anda fark etmeyebilir ama daha sonra öğrenmesiyle kısır bir döngü içine girer. Sürekli sizin orgazm taklidi yapıp yapmadığınızdan şüphelenecektir. Bu durumda onda performans anksiyetesine dönüşür. Taklit yapmak yerine dürüst olun. Samimiyet ilişkilerde her zaman yerini bulacak bir tavırdır. Cinsellik sırf orgazmlardan meydana gelen ve mutlaka orgazmla sonuçlanması gereken bir süreç değildir. Cinselliğinizin sonunda cebinizde kalması gerekenler paylaşımların ve yaşanan haz anlarının bolluğu ve kalitesidir. Başta göze alamadığınız küçük hayal kırıklıkları daha sonra çok derin hayal kırıklıklarına yol açabilir ve hem sizi hem de ilişkinizi artık geri dönülmez bir noktaya da taşıyabilir. 3. İlişkideki gizemi, sırrı kaybetme. Bir kadının yaptığı en büyük hatalardan biri kocasına ya da erkek arkadaşına en yakın kız arkadaşıymış, yani kankasıymış gibi muamele yapmasıdır. Birçok kadın ilişki süresi uzayınca erkekle her şeyini paylaşmaya başlar. Oysa kadının da erkeğinden ayrı bir dünyası vardır.
Kız arkadaşlarınızla konuştuğunuz kadınsı bir takım konuları eşinizle, partnerinizle paylaşmamanızda büyük fayda vardır. Çünkü zaten sizi anlamayacaklardır. Kadının da erkeğin de kendine has bir gizemi olmalıdır. Bu da her iki tarafın birbirinde aradığı saf özelliktir. Bu durumun deformasyonu da karşılıklı cinsel beklentilerin azalmasıyla ilişkinizi istemediğiniz bir noktaya sürükleyebilir. Partnerinizin size olan arzusunun devam etmesini istiyorsanız onunla kadınlığa has mahremiyetinizi asla ve asla paylaşmayın. 4. Cinsel ilişki sırasında sessiz kalma. Erkek doğasında cinsel olarak uyarılmak için duymaya ve görmeye ihtiyaç vardır. Bunu ondan esirgemeniz de en az onun kadar sizin de cinsel uyumunuza etki edebilir. Hissettiğinizi daha çok hissedebilmek için duygularınızı dile dökmek, gerektiğinde inlemek, çığlık atmak gibi bedensel duyumları dışa vurmak mutlu bir yatağın altın sırrıdır. 5. Asla kendi vücuduna kusur bulma. O sizi olduğunuz gibi beğendi ve olduğunuz gibi sevdi. Sizin de kendinizi sevmeniz ve beğenmeniz hayatınızı kurtaracak kadar önemlidir. Unutmayın, kendini sevmeyeni bir başkası gerçekten de sevemez. Kendine değer vermeyene kimse gerçekten değer vermez, veremez. Kısa ya da uzunsunuz, şişman ya da çok zayıf. Fark eder mi? Hayır. O sizinle olduğunuz gibi birlikte olmak istiyor. Kendinizi sevmeniz ve bedeninizle barışık olmanız cinsel hayattan zevk almanın ilk ve en önemli koşuludur. Eşinizle gerektiğinde aydınlıkta, açık ışıkta birlikte olun. Evde iç çamaşırlarınızla dolaşın. İlk önce kendi bedeninizle flört edin. 6. Başka kadınları aşağılama veya başka kadınlara hakaret etme. Başka kadınları bedensel veya kişiliksel özellikleriyle aşağılamak kimse tarafından hoş karşılanmayan bir durumdur. Kimse kimseye benzemediği gibi farklı farklı özellikleri veya kusurları da olabilir. Ancak kendini mükemmel kabul edip herkesi küçük görmek, sürekli eleştirmek ve açıklarını dile getirmek eşiniz ya da partneriniz için rahatsız edici bir hal alabilir. Kadınlar eleştirmek söz konusu olunca erkeklere göre hemcinslerine karşı müthiş acımasızdırlar. Bu tutumda erkeklerin asla hoşuna gitmez. Annesinin, kız kardeşinin veya kadın bir iş arkadaşının durup dururken eleştirilmesi bir süre sonra erkeğin de bu eleştirileri içselleştirmesine yol açabilir.
Bir gün o eleştiriler birikip size dönebilir. Bunu aklınızdan asla çıkarmayın. Her şeye rağmen insanlarla ve kendinizle barışık bir karakter çizerek kendinize olan güveninizi her daima ortaya koyun. Bu size yönelik akıllarda daha olumlu bir portre çizecektir. 7. Seksi amacın için kullanma. Cinselliği bir armağan gibi ruhun ve bedeninin paylaşılması dışında bir amaç için kullanmak ilişkinizin kalitesini bozar. Bu durum kadınlarda çok eskilere dayanan bir taktiktir. Ancak taş yerinde ağırdır. Cinsellikle günlük hayatın bir takım kazanımlarının birbirinden ayrı tutmanızda her daim yarar vardır. Yatakta elde edebileceğiniz en büyük kazanç partnerinizle paylaştığınız hazlar ve güzel anlardır. Olguya bu şekilde yaklaşmalısınız. Aklınızdan çıkarmayın ki cinsellikte daha fazla sevgiyi veya gelecek garantisini elde edemezsiniz. 8. Erkeğine özensiz davranma. Her erkek ve elbette her insan beğenilmek, adam yerine konulmak, önemsenmek ister. Kendine saygı duyulmasını bekler. Partnerinin sadece davranışlarına değil, kendine bakmasını, özen göstermesini de ister. Akşam eşinin, partnerinin güzel kıyafetlerle kendini karşılamasını, güzel kokmasını, küçük sürprizler hazırlamasını hayal eder. Kadının bu şekilde erkeğe özenli davranması kendine ve ilişkisine verdiği değerin bir göstergesidir. 9. Aşırı kıskançlıklar yapma. Kadınların birçoğu güzel giden ilişkisini aşırı derecede sergilediği kıskanç davranışlarla alt üst edebilmektedir. Bu durumda ilişkilerde kadınların yaptığı sorunlar arasında maalesef yer almaktadır. 10. Bakımsız olma. Erkeklerin birçoğu partnerlerinin güzel görünmesini istemekte ve dış görünüşüne önem vermektedir. Dolayısıyla bir kadının günlük hayatında kişisel bakımına ve dış görünümüne önem vermemesi ilişkide yapılan yanlışlar olarak gösterilebilmektedir. 11. Devamlı, sürekli şikayet etme. Devamlı olarak şikayet etmek, hiçbir konuda hoşnut olmamak yalnızca erkekleri değil, tüm insanları rahatsız etmekte ve ilişkilere de müthiş zarar vermektedir. Dolayısıyla bir kadının ilişkisinde de sık sık şikayet etmesi erkekleri kısa sürede pes ettirmektedir.
12. Sorunların üstünü asla örtme, yapılması gereken tartışmalardan da kaçma. Sorunların üstünü örtmekle yalnızca ikili ilişkilerde değil, her türlü ilişkilerde önemli bir problemdir. Üstelik çiftler arasındaki ilişkiler çözülmeden üstü örtüldüğünde ilerleyen süreçlerde daha ciddi problemlere neden olabilmektedir. Konuşmamak, dinlememek tüm ilişkilerin ömür tüketicisi. Sorunun gerçekte ne olduğunu asla söyleyemiyoruz. Sırf kavga etmemek için alttan alıyoruz. Önemli değil diyoruz ama aslında çok önemli. Tartışmanız gereken bir konu mu oldu? Ötelemeyin. Çözüm odaklı olarak o tartışmayı mutlaka yapın, çözümleyin. 13. Geçmişini aşırı derecede merak etme. Geçmişinde kadınlara nasıl davrandığını, onlardan nasıl bahsettiği çok önemlidir. Bunu en az bir kere onunla konuşun. Geçmişindeki kadınlara saygı duymayan ve ondan hakaret dolu sözlerle bahseden erkek size de saygı duymaz. Fakat bunun da bir dozu vardır. Birkaç haftada bir canınız sıkıldıkça eski ilişkilerinizi sormayın. Sizden öncesinin hiçbir önemi yok. Siz anı yaşayın. 14. Beklentilerini yüksek tutma. Beklentileri ne kadar yüksek tutarsak o kadar hayal kırıklığına uğruyoruz. O kadar da kırılıyoruz. Karşısındaki insanın yapabilecekleri ve yapamayacakları belli. Ondan Ferhat gibi dağları delmesini beklemeyin. 15. Aşırı derecede değer verme. Değer vermek, değer verdiğin insan için bir şeyler yapmak dünyanın en güzel hissi. Dünyanın en güzel aktivitesi belki. Hatta bunların hiçbirini karşılık görmek için yapmıyoruz belki ama sürekli değer verip verdiğimiz değerin boşa çıktığını görmek, karşı tarafın size o kadar da değer vermediğini görmek, sizi kıracak şeyleri hiç düşünmeden yapması vesaire şeyler biriktiği zaman çok yanlış bir insana gereğinden fazla değer verdiğinizi anlıyorsunuz. Evet, sevgili kadınlar, size son ama aslında erkekler için en önemli bir sırrı vermek istiyorum. Sanılanın aksine erkeklerin ilk önceliği sevgi ya da seks değildir. Erkeklerin en değer verdiği şey öncelikle ve öncelikle saygıdır. Ayrıca yine sanılanın aksine erkekler güzellikten, seksilikten ziyade bir kadında zekaya önem verirler.
Doğru mu değil mi? Sizler bu konuda neler düşünüyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda bir başka konuda görüşmek ümidiyle kendinize ve eşinize iyi davranın.